Bak ne diyeceğim. Önden biz nikahımızı kıyalım. Sonra söz. Düğünse düğün. Yavrumuzu kucağımıza alınca da düğünümüzü kurarız.
Yani tamam. Tamam da bari önden nikahımızı yapalım. Hani şu yıldırım nikahı diyorlar ya.
Tamam, yapalım.
Nikah yaptıktan sonra konağa da taşınırız değil mi?
Konak mı?
Yani evet başta bana da saçma geliyordu ama... Hani şimdi sen bütün gün iştesin, ben evde yalnızım, hamile halimle tek başıma. Ne bileyim konakta daha güvende olmaz mıyım?
Doğru. Bak onu iyi dedin. Hem ileride çocuğumuz için de iyi olur.
Evet. O zaman ben eşyaları toplamaya başlıyorum.
Tamam. Topla topla da şimdilik Gülse'ye bile bir şey deme, tamam mı?
Ya bir de biz yarın Ela ile çarşıya ineceğiz. Oğlumuz için bir şeyler bakmak istiyorum.
Güzel. Benim de yarın biraz işlerim var ama dur bakalım. Ben de gelirim, yaparız bir şekil.
Tamam.
Alırız güzel şeyler.
Tamam.
Ceylan ve fare kaplumbağayı kurtarmak için hemen bir plan yapmışlar. Ceylan avcının önüne çıkmış. Ceylan'ı gören avcı hemen onun peşine düşmüş. Fare de gidip avcının çantasını kemirmiş ve kaplumbağayı kurtarmış. Üç güzel arkadaş birbirlerine destek olduklarında neler yapabileceklerini görmüşlerdir. Mutlu mutlu evlerine dönerlerken,
Gel bakalım. Hoppa.
Uyudu mu?
Abi, biz Müge abanın dediği her bir şeyi iyice anladık, düşündük. Bundan sonra çok dikkatli olacağız. Meleğimizi hiç üzmeyeceğiz.
Evet abi. Bundan sonra gözümüz hep Meleğin üstünde olacak. Ama onu zorlamadan, anlayıp dinleyerek yaklaşacağız. Sen hiç endişelenme, tamam mı?
Sağ olun, sağ olun.
Ben sana bir çay koyayım abi.
Ben de yardım edeyim.
Bu iş böyle olmaz oğlum.
Hangi iş?
Biz ne kadar dinlemek istesek de, anlamaya çalışsak da bir çocuğun bir anaya ihtiyacı var.
Eh, kendi anası da çekip gitti değil. Ömrü billah anasız kalacak değil ya.
Benim torunumun bir anaya ihtiyacı var. Ha ama hemen aklına o kadın gelmesin. Çünkü kimseyi iyi edemez o gari. Çocuğunu kaybetmiş bir ananın hayatı karşı öfkesi vardır. Kalbini karartır. Benim torunumu iyi edeceğini daha da kötü eder o kadın.
Ben burada kızımın sağlığı için endişelenirken sen bunu mu düşünüyorsun ana? Ya ne taktın o kadına ya? Ya Mavi'yle ben.
Ha. Mavi'yle sen. Deyve beni. Deyvesene. Nesiniz, necisiniz oğlum siz Mavi'yle? Arkadaş mı, tanıdık mı, sevgili mi ne?
Ana bak başımın tacısın. Varımsın, yoğumsun. Ama artık aramızda bazı sınırların olması gerekiyor. Ya birbirimize yardım edelim diyorum ya. Ya yoruyoruz birbirimizi ya. Ya yoruyoruz. Sonra aklımız karışıyor, kafamız karışıyor. Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Ya yapmayın ana ya. Yapmayın gözünü seveyim ya.
Sınırmış. Hep o kadından öğreniyor bunları. Oğlumun huyunu suyunu değiştirecek. Sinsi kadın.